Evet, şu anda Selimiye Camisi'ne geldik. Ha, telefonla çekiyorum. Telefon daha güzel çekiyor. Telefon da iyi çekiyor.
Yabancı değiliz, yabancı değiliz.
Erhan da böyle geziyor ya.
Evet, şu anda camilere geziyoruz. Edirne'deyiz.
Erhan da ama türbeler de var. Ay başıma bir şey olmaz.
Çok oldu. Şu anda Edirne'deyiz.
Güzel ya.
Evet, şu ailecek resim çekineceğiz.
İyi.
Natürlich, natürlich.
Bize güzel resim çok şöyle. Caminin karşısına. Ama geliyorlar.
Dursana Hira. Dursan ne karşı yanına?
Çekeyim mi?
Ben istemiyorum da bunlar çekin, resim çekinmek istiyormuş da.
Hatıra kalsın be, ne güzel işte.
Resim çekinecek, biri sağa kaçıyor, biri sola kaçıyor.
Bu olmaz, bu olmaz.
Kaç tane <laughs> doğru.
Sen de dur istersen.
Yok ben sizi çekeyim.
Ha yok.
Onu demek istiyorum yani. Beraber hatıra kalsın.
Ya bir de gelsin yazdı. Gel abi sen de dur.
Ver.
<laughs> Oldu.
Bulgaristan abla. Bulgaristan abla. E biz de Bulgaristan, Haskovalı.
Ha.
Sonra aynı işte.
Arkadaşlar da oradaymış.
Ha.
Geldik böyle.
Bu sana gel ben size.
Ne yapacaksın yazık onu?
Dua,
Be.
Ha?
dua helal olsun. Bu kazadan, nazardan, her şeyden koruyan bu bak. Tamam.
Bismillah.
Para yok ki valla.
Bulgar parası alırım. Ben sefte yapma.
Para yok ki hiç.
Leva var mı?
Vallahi ben de bakayım dur bakayım ya.
Leva var mı?
Hem var mı vereceğim?
Bu da ablama. Sana da vereyim.
Var mı sakın dua içinde?
Ya var, ya olmaz mı öyle şey?
Doğru söyle.
Dur.
Evet şu anda.
Doğru.
Dur.
Hayır, nasıl söyle mı ne?
Heh, Ayetel Kürsi.
Gerçek mi diyor?
Gerçek.
Ya.
Allah. Olur mu öyle şey abla? Ne var alırız yani.
Evet, e, burada mı kalıyorsun?
Biz burada akrabalar geliyor.
Hı.
Bize ziyarete.
E, o iki, iki euro, euro alır mı?
Şey, adını sen getir.
İki euro.
Alır.
Yalla tamam.
Şey diyeceğim de.
Aa, abla iki, iki, iki euro tanesi bu abla be.
Parayı alma.
İki, üç tane verdim altı euro yapıyor.
E, nasıl vereceğiz onu yalla?
Kredi kartı şeş euro.
Para yok bende.
Olur şu belki kalsın ya. İki.
Bulgar parası var mı?
Yok.
He? Leva?
Leva var mı sende?
Yok.
Leva da yok dayı.
Bunlar o kabul olur mu? Olur mu ki?
Helal olsun be. Yok mu beşliğiniz be?
Vallahi hiç para yok bende.
Bulgar parası yok mu? Türk parası,
Hiç yok.
Hiç almadın mı yana?
Bulgar parası.
Ben kart getirdim ya.
Kart var yok mu bir şey kart?
Kart yok abla be.
Ama şunu alsın o zaman.
Tamam hadi iki tane verim hadi. Hadi helal olsun.
Hadi o zaman aman.
Oldu hadi neyse.
Hadi bakalım.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Biz de buraya geldik Bulgaristan'dan te.
Değil mi? Güzel. Ömer hadi.
Evet arkadaşlar, şu anda
İyi aç koyunu aç. Koyunu nasıl ver?
Edirne Selimiye Camisi'ne hoş geldin.
Çöp
Bu da her şey biri eline para istiyor.
Be ben annem.
<coughs>
Bol bol verdim.
Hı, hı, parayı sen.
Turbelara geldik.
Ha eve bak.
Hasan haber etmiş mi?
Yok.
Biz Edirne'deyiz.
Ne? Şu anda burası türbe.
Evet, Mısır'ın.
Bak burada mı?
Tamam işte gerek caminin girişi.
Hadi girelim. Yere de kapatalım.
Evet. Paralı mı? Paraysa girmeyiz.
Tamam.
Evet, şu anda camideyiz. Ailecek geldik. Biz girdiğimizde bedavaydı ya, ondandır. Acaba telefonla şey...
Ama burası cami girişi. Orası cami.
Bir bakacağım şuraya.
Burası giriş. Burası giriş.
Orada ne ya?
O başka bir şey.
Yatırlar burası. Evet, şu anda Selimiye Camisi'ni.
Oraya sana kapatma.
Niye katmıyoruz ki?
Yere kapatacak hadi.
Hmm, çok değişik. Wow, içine bakmış. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak buranın tavanını göstermek için şeylerde falan var. Dönemlerden yapıyorlar.
Evet.
Hmm. Ama geldiği gibi ha, olduğun gibi kalaslar vardı. Hiç. Çıplak çıplak vardı.
Evet, şu anda cami için.
Bayanlara ait namaz kılma yeridir. Çok güzel. Yapısı çok güzel. Güzel cami.
Değil mi?
İnşaat değil mi?
Burayı şey yapıyorlar. Adını sen getir. Hani mesela şey oluyor ya, Mevlüt kandil oluyor ya. O zaman var ya ne yapıyor biliyor musun?
Ev Ne yapıyorum?
Hı hı. Bu burada canlı yayın yapıyor T R T.
Biliyorum ha, Selimi'ydi.
He?
Çok güzel.
Evet şu anda.
Buraya kaç kişi sığır?
Hı?
Bin kişi sığır mı? Çok halı var ya.
Şu anda.
Bin kişi sığır.
Allah Allah, bura niye böyle ya? Bura böyle değildi. Su falan akıyordu içinde. Kafamız. İnşaat var burada.
Ya küçük biraz.
Biz geldiğimizde çok büyüdü burası.
Ya yapılmakta var.
Evet şu anda. Yedi sene ama burada, şu anda burada tamir bakalım.
Tamir.
Bize de tamir zamanında geldi.
Niye bu tamirat? Göremedik ya biz geldim. Tadilat var, tadilat.
Bu cami dıştan büyük görünüyor, içi küçük.
Yok lan büyük bir cami.
Sadece katları büyük, büyük katları var.
Tamirat var ne yapayım?
Bak. Katlar büyük.
Ben geldim buraya tamiratı geldim.
Orada baktın mı?
He okudum. Yine bak. Camiyi çekemedik ya, tamirat var. Neyse bahçesini gezelim.
Nereye gidiyorsun? Oraya değil buraya. Belki şuradaki de çekelim.
Hı, caminin içinde tamirat olduğu için bir şey yapamadık.
Hadi ön tarafa gidelim. Sakin ol. Güzel.
Dedim ya bu malayına taahhütname olmaz mı?
Burada inşaat mı var?
Hmm.
Ana. Güzel. Ama inşaatı da.
Yarın mı sabah?
Buraya bakabiliyoruz mu?
Yağmur gösteriyor mu bu ara?
Girebiliyoruz mu oraya?
Hı hı.
Girelim mi?
Ya ya.
Oraya giriliyor mu?
Evet tabii müze kartınız varsa
Ha yok.
Ha.
E-Devlet'ten alabiliyorsunuz.
Bu bir sürü iş.
On yılda alırız.
Bu Türkiye'de her şey.
Evet.
<laughs> Ne olsa Türkiye'de bir şey yok. Evet dayım.
Osmanlı marşı.
Dayım maşallah büyükmüş.
Yerinde aldı şimdi.
Bedava hayır.
Osmanlı marşı.
Anladım.
Ha.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi.
Buyurun.
Dayı ye... Hı.
Oradan mı duruyor?
Oradan gidelim daha mantıklı.
Bu taraftan gidiyor.
Şuradan gidelim. Orada bir şey yok. Şurada hiç olmuyor, parkı var. Hadi o da insan dolandır. Nereye gitti o? Oturmuş o köşeye.
Bakın ya.
Evet, şu anda. Ha, dayı alışveriş yapmaya binmiş.
Anne.
Evet. Ha, aşağıda ev var bak.
Çok güzel öyle.
Çık.
Şimdi ben de fiyatları düşüneceğim. Böyle fiyatlar.
Ha.
Abo.
Edirne'de şu anda sağanak yağış var.
Kartını almadın yanına.
He aldım.
Sayfaya tutuyorlar camiye karşı.
İçe.
Niye?
İçer.
Şey resmini çekeyim mi şöyle istiyorsanız?
E, kral çek hadi.
Evet, şu anda Edirne. Nasıl çekeceğim ya? Orada durman lazım. Şurada durman lazım. Ha geç şuraya. E ıslak ama. E şu anda Edirne'deyiz. Halk mutsuz. Hadi çay içelim bari.
Ama ben de öyle bir şey değil mi?
Ee, şey alabiliyoruz mu? Çay.
Çay var. Bir saniye vereceğim.
Sen bir şey içiyor musun? Aç karnına çay da iyi gider mi? Neyse iyi olur bilmem.
Ben de çay içeyim bari ya.
Camiye karşı bakacağız ya, seyretmem lazım.
Ben de çay içeyim bari.
Kaç tane olacak çay?
Ee, dört tane olsun. Dört tane. Bir de e, benimki şey olsun, biraz açık olsun.
Oo.
Evet.
Bunlar ne?
Onlar Kavala kurabiyesi.
Kabala mı? Ha şeyin değil mi?
Hmm.
Bulgaristan'a ait mi oluyor?
Hayır bize ait Edirne'ye.
Kabala. Allah Allah.
Bulgaristan yani.
E şeyler de yiyor bunu mu? Yunanistanlılar. Bizim diyor Kabala diyorlar.
İyi.
Ama gerçi beraber değil mi?
Hmm.
Yani komşu.
Neyse ya.
E komşu işte aynı şey. Bu da tereyağlı kabara kurabiyesi.
Cami tamire girmiş. Tadilat var.
Emre şey var.
Tadilatla seneye açılacak bir kısmı açık.
Oo.
Aa.
Niye yapıyorlar ki tadilat acaba?
Restoran yapıyorlar düzenleme.
Restore değil mi ya?
Sen ne içiyorsun?
Hı?
Çay yok.
Ha.
Bu açıyorlar. Başka bir şey olacak mı?
Yok. Ne kadarmış?
Toplam seksen lira.
Oha. Ne kadar ucuzmuş.
Turistik yeri burası. Değil mi? Tam caminin şeyi.
Eskidenmişmiş değil mi o ucuz fiyatlar?
İşlem reddedildi diyor ama.
Ee, niye?
Niye ki?
Hangi kartı kullanıyorsun? Sizin kartlarınız da bir değil.
Senin kartın da bir şey gelmiyor.
Şu anda çay alıp. Ee, burayla orası aynı mı?
Hayır aynısı.
Ben şuraya oturayım. Heh.
Ben niye oraya oturmuyorum?
Sen hastasın, sen yerinde otur. Evet, çayımızı içelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar.
O, o.
Evet şu anda.
Şansımız yok ya.
Ah dayı benim de hiç şansım yok zaten.
Evet daha şansın olsa kız da var.
Heh. <laughs>
Bizden daha iyi.
<laughs> Şansım yok var. Evlenirdim hiç olmuyor.
Haksız mı da? Haksız mı? Evet arkadaşlar şu anda Edirne. Çek lan orada.
Ama göstermeyin değil mi?
Evet arkadaşlar.
Çekin camiyi, çekin, çekin, çekin. Alın onu götürün, postal yapın satın.
Allah Allah.
Bir adamın biri de camiyi satıyor. Adam da şaka diyor. O da satıyor ona,
Abi
Hı.
veriyor ona elli euro.
sen nere?
He.
Camiyi değil satın aldım diyor. Adam kafan, kafadan
Nerelisin?
Nerelisin sen?
noksan. Ben buralıyım.
Hı.
Tam Edirne.
Dedim ama göçmeniz biz be.
Trakya. Bulgar.
Niye şey gitmiyorsun ya Bulgaristan'a?
Ne?
Bulgaristan'a niye gitmiyor?
Ne yapayım artık?
Bulgaristan'a niye gitmiyorsun? Hı?
E, ne yapacak sıcakta orada adam?
Ora mı iyi bura mı iyi?
Burayı değil mi?
Burası da iyi, orası da iyi.
Direkt geldin değil mi Bulgar'dan buraya? Ha?
seksen dokuzda geldim.
Hı.
Buraya.
Savaşta.
Şeyde oradan
Sivrisineğe meşhur buranın.
Oraya gidebiliyorsun değil misin sen?
göç ettiydiler ya, uğrattık, uğrattıkları zaman geldim.
Hmm.
Çok oldu.
Hmm.
Nurettin kim lan?
Aha.
İstemediler Türkleri orada ve çoktu bir ara.
Şeyde Bulgar'da.
Şimdi gene yalvarıyorlar Bulgar.
Bulgar'da mı? Bulgar'da mı?
Hı.
Şimdi Bulgar bizden bir buçuk katı korkuyor. Öt diyemez öt.
Emekli oldu.
Sıcak da.
Türkiye'ye öt diyemez.
Emekli oldu. Sen.
Yok değil daha.
Doğru söyle.
Var daha be dört sene var.
Ha.
Türkiye'ye şey değmez mi? Öp, öp değmiyor mu?
Ya Allah bin bereket versin.
Seviyor musun Türkiye'yi?
Para faizi alayım ben. Yatırdım biraz.
Oo.
Biriktirdiğim
Bak sen
Ay işine böyle
para.
var ya sen.
Yok yok
ya.
Sus.
biriktirdiğim paralarla.
Ah seni var ya seni
Sus.
Ha ne olur be bir iki şeyle ne olacak be ya.
ah. Ah be ya seni var ya be ya.
Ne bir iki trilyonla ne olur o da para. Bir araba alsam.
İki, bak. Bak. Sen bana bir para şimdi işte.
Hadi ya.
Böyle.
Vallahi.
Ağzıma sivrisinek girdi.
Burası sıcak mı? Sıcak mı abi?
Hadi siz neredesiniz?
Biz şey İstanbul, Konya, Konya'da, Konyalıyız da
Konya'da.
Konya, Konya'yı ya.
İstanbul'da kalıyoruz.
Oraya da gel ya.
Konya'ya buyur gel işte, Mevlana'nın orada çok para kazanıyor.
Mevlana, az da Mevlana'nın oraya gel.
Mevlana'nın orada. Siz orada nerede bulacağız?
Az da orada oraya gel Mevlana'nın oraya da.
Yok gelemem, hiçbir yere gidemem.
Otobüse atla direkt.
Ama olmuşum altmış bir altmış.
Götürelim amca. Amcayı götürelim oraya.
Evet.
Bizimle git götürelim seni.
Yem satma.
Vallahi bak.
Ama torunlar var, karılar var, evliyim.
Ya bizimle git.
Ha?
Ben götüreyim arabayla.
Yok be gitme.
He?
Para da versen.
Ortam değişik de iyi olur. Gitmiyor gördü ya işte yakalıyor adamı.
Yok be para da versen. Ne yapayım burada? Deli mi de Konya?
kırk iki plaka yürü.
Konyalıyız.
Ya kalbi temiz manyak. Ne korkuyorsun?
He?
Ha şey izleyeyim ben Konyalı.
Sen de mi aynı şirketten?
Yani te şirket.
Ee, Samköy'den şey çobanı var ya,
Ne oldu hayırdır, ne oldu ki?
Ha,
Ne oldu sen?
çoban. Çobanı
Ne oldu lan?
<laughs>
Ne oldu söyle.
izleyeyim ya, dur çobanın adı.
Babanı tanıyorum.
Hasan.
He?
Hasan'ı izleyeyim.
Şey gibi, Sevilay gibi.
Çobanı.
ha şu bizim.
Hasan'ı.
Aa, bak gördün mü?
Keçileri var.
Hı?
Diyor sen şey.
Aa, o yeni çiftlik aldı.
Hı.
YouTube'den izliyorum onu.
Hı.
Sen şey diyorsun sen.
Zengin oldu adam, zengin.
Ya.
Bozkırlı Hasan.
He?
İzliyor musun onu? Bak Ömer.
İzleyeyim.
Ama güzel maç, çok güzel. Vallahi güzel.
Hmm.
Ya Ömer çok Ömer.
Abi dur benden sana kırk iki plaka al.
Yeni çiftlik yaptı.
Benden al.
Yok yok şey
Para yok.
Benden al, benden. Vallahi para istemem.
para yok ki zaten.
E vallahi kardeş.
Olsun bırak, bırak atsın be.
Vallahi billahi para yok.
At yürü at be yürü be. kırk iki plaka dedim düşeceğim.
Olsa da verirdik yazık vallahi
otuz
Para yok.
yok.
iki, bak otuz sekiz plaka kırk iki dedim atacaksın. Al be yürü. At, at yürü at yürü.
Dur amca verme, amca para yok.
At olsun.
Vallahi billahi
Tamam be.
Vallahi beş
kartla.
Canın sağ olsun.
kuruş para yok.
Vallahi bak vallahi
At yürü be. Yürü at be yürü be ya.
O
billahi yok.
Yürü be çocuğum.
zaman dönüş, dönüşte burada dur da ver, verelim.
Yürü at be ya.
Görüşme burada durun mu sen?
Yürü at başı. Hiç vermesen olur. Yürü at be.
Banka otomatiğindir amcayı unutma Ömer.
Yürü at. Hiç vermesen olur. Yürü at. At, at.
Amcayı unutma Ömer.
Olsun be ya.
Araba bizim otoparkta.
Atımı da amca geçerken veririz.
Önce şey yememiz lazım
Olsun be. At.
Buradasın değil mi sen?
ciğer. Ciğer ciğer.
Ben gidiyorum şimdi hastaneye. Boş fark etmez mi abi?
Vallahi para yok. Yemin ediyorum para yok.
Olsun abi be ama. Sizin canı sağ olsun.
Çekmesi lazım önce. Vallahi.
Sizin canı sağ olsun abi. Gel.
Amcamı görün ya.
Gördün değil mi amcamı?
Ya.
Canı sağ olsun.
Kalbinin zenginliğini gördün değil mi?
Gördüm ya.
Canı sağ olsun abi, boş ver.
Bir çocuklara iki yem attırmadın.
Ee, söylemedin ki sen.
Canı sağ olsun.
Am amcam söylemeden söyletti.
Ya, ce, böyle ya abla bu baksana iyi, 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 iyi konuşuyor. Sen
<coughs>
Senin canı sağ olsun.
söylesene ver ben bileyim
Ne diyeyim ben?
Dayı görüşeceğiz seninle.
Olsun.
Geçerken hadi.
Hadi oradan beş oldu gidelim ben gideyim be ya.
Yok vallahi yemin ediyorum.
Vardır bırak be ya.
Vallahi billahi.
Yok al bak ara.
Ne arayacağım sen bana? Kim var bunu ya?
Yok be adam.
Yapma böyle be ya.
Aa, çekecek önce otomatla çekmesi lazım.
He.
Peki mi böyle yemek ya?
Siz gittim ya işte ortaya gelirsiniz sen.
Az sonra bir saat sonra geliriz.
İşte değil mi?
Yemek yiyek, çekek para yiyelim.
Tamam. Ciğeri yiyin o zaman.
Oldu.
He?
Ne hangisi iyi?
Abi hangisi iyi?
Ha, ha gel gidelim götüreyim sizi hadi gelin.
Ne be?
Ben oradan gideceğim çünkü gel. Hadi gel.
Ne ne ismini söyle bir ismini.
Nereye be?
Biz gezeceğiz daha da ondan diyorum.
İşte
Söyle
Ne istiyorsun?
Aydın'a gideceğim Aydın'a.
ismini.
Ne istiyorsun?
Ha Aydın değil mi?
Ha.
Nereye? Yakın mı buraya?
Buldun mu orayı sen de buldun mu?
He ben Aydın.
Ben zaten
Aydın.
Ne ciğer mi yiyeceksin?
Hı.
Geç burada karşıda var bizim lokanta.
yok kapalı. Kapalı be kapalı.
Aa.
Aydın dedi, Aydın dedi.
Aydın nerede?
Ben gideceğim arabaya bineceğim.
Aa, Altay eski caminin önü.
Gel getireyim sizi araba bize be ya.
Ha arabayla mı gidiyorsun?
Yok ben öyle gideceğim. Ben tabii araba. Ne araba ne araba.
Hadi gidelim amcayım.
Ha gel.
<coughs> Ama biz gezmeyeceğiz mi?
Hadi. Hadi ben de orada gideceğim hadi.
Gezelim, gezeceğiz ama.
Hadi ben de orada gideceğim hadi gel.
Bulabilir mi?
Hadi bana, bana yemek almayacak mı? Konya.
Ben kazandım.
Aman ne diyorsun sen ya?
kırk iki plakayım ben.
Gidelim oraya.
Ha.
Ya kızım başımı biraz sokup durmuyor kız.
Aha yok, kayırıyor. Tamam, tamam. Önce biz gezelim o zaman.
Eee?
Gezelim, gezmeyeceğim bile.
Ha.
Dayı biz gezelim de biz, ben, ben te telefondan bulurum orayı.
Ha tamam.
Tamam mı?
Tamam madem öyle.
Burada olursan sen bu tarafta durursan ben seni görürüm.
Çekilin lan, vallahi vurursan.
Hayır ben burada oturacağım kenarda. Tamam ha.
He.
Tamam.
Karılarla uğraşamam çocuklarla.
Hı, hı.
Çok zahmet yaptılar.
Hı.
Ben yapamam, benim işim var. Ben yapamam, yapamam, yapamam.
Tamam oldu hadi.
Tamam, bir saat bekleyin bak.
Ha ha bekle burada. Burada bekle, ayırma.
Yavaş, çocukları koyma.
Biraz. Ha inşallah. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Millet peşime takıyor.
Yaşar adamın ne
Ha?
Et var, tavuk var, porsiyon pilav üstü, İskender buyurun. Tandır lavaş.
Ya, sağ ol sağ ol. Ha? Kim ne arkasına düşüyor. E ben orada konuşuyorum. <coughs> Neymiş benim? Edirne'nin peyniri mi var? Ya millet de şey düşünüyor.
Bakmayın konuşma.
Ha? Arkasına düşelim gidelim diyor. Aklı ermiyor işini. Aklını istersen kimse.
Yaptılar. Ben en sonunda karar verdim. Hiç kimseye vermiyorum artık. Hiç kimseye.
Neredeymiş o? Aydın dedi değil mi? Akçoğlu Ciğerci. Evet şu anda. Akçoğlu. Neydi o ciğercinin adı ya? Aydın, Aydın.
Ya o şey ya, Google Map'e. Yaz buraya da Google Map'e. Ha, Selimiye şey de var burada. Selimiye arasında çarşı. Büyük kapısı.
Aa.
Buradaymış.
Çarşı.
Kütüphane.
Aa, Selimiye.
Bakalım mı? Oradan da şey...
Acıktım valla.
Evet şu anda. Hira nasıl, beğendin mi yavrum? Edirne'yi. <coughs> Boğazıma şey kaçtı ya. <coughs>
Hoş geldiniz, buyursunlar efendim. Buyurun, Edirne tava ciğer, ızgara köfte, tavuk şiş, tavuk bonfile, patates cipsi. Buyurun.
Wow.
Hı.
Avrupa'yı karıştırmıyorsun orayı karıştırma. En azından.
<laughs> Ne
Yo sonra hemen.
Nerede ya?
Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Evet efendim.
Kabala, kabala Türkiye.
Evet.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Evet dayım. Bağ satıyor. Bamya. Köpek.
Ne yazıyor?
Nerede la?
Çoktu.
Ha, ben mi getirdim? Kendin getiriyorum buraya. Nerede lan ora?
Nerede misin?
Evet. Gel yine buraya araba şimdi. Gel buraya gel. Dayım nasıl koşuyor? Nerede dayı?
Gel gel az daha ileri.
Ha. Hmm. Evet. Dayı uçuyor.
Ne oldu ya?
Ee sen? Hı? <coughs> Nerede? Tamam dayı sağ ol, eline sağlık. Hadi. Teşekkür ettik. Ha tamam. Evet. Nasıl büyük çarşısı? Antik bir e, <clears throat> yer. O da evet. Ha bura. Dışarı kızım ya. Merhaba. Hmm. Evet, Edirne'ye gelmişken meşhur ciğerimizi de yiyoruz. Oldukça lezzetli.
Bak bu tarafına bak hele.
Hı.
Bu taraf çok etli.
Ne?
Bu taraf.
Hmm.
Etli olunca daha iyi tadı oluyor. Ama kalın var bir tane.
Evet.
Biraz ya neresi çıkarıyor mu?
Hmm.
Ha?
Böyle direkt o zeytinyağı. He?